Bir saat bunu açmaya uğraştım. Şuraları bunun üstüne koymamışlar nedense. Herhalde giderken şey oldu ama yırtıldı yani. Şimdi arkadaşlar hemen yiyoruz. Şimdi yiyoruz. Şuraya telefonu koyalım. Tadı nasıl acaba? Ben en çok şunun tadını merak ediyorum. Bunun tadını yani bilmiyorum da. Ha, pilav. Pişirilmemiş. Allah sabır versin bize valla. Hadi bakalım, afiyet şeker olsun. Ana. Düştü ya. Böyle böyle burasını pat diye yapıştırırım valla. Şimdi yiyoruz. Bir daha yiyeceğim. Tadı çok güzel. Almanızı tavsiye ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.